Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün en çok tercih edilen ve en çok satılan 2044 modelimizi tanıtacağız. Tanıtıma geçelim. 2044 modelimiz evinizin ışıltısı bu avize ile tamamlanıyor. Modern çizgileriyle şıklığın buluştuğu bu özel tasarım altın kaplama. Altın kaplamadan daha çok Çin sarısına yakın bir tonla yaşam alanlarınıza bambaşka bir hava katacak. Ürün özellikleri ise sarı altın kaplamaya yakın Çin sarısı, uzaktan kumandalı kullanım, ışık tonunu ve parlaklığı siz ayarlayın. 2 yıl garantili kaliteli üretim, Türkiye'nin her yerine güvenli kargo, enerji tasarruflu uzun ömürlü LED sistemi, orta kürede ışıltı doku detayıyla göz alıcı görünüm. Nerede kullanılır diye sorarsanız da salon, oturma odası, yemek masasının üstü veya modern ofislerde gösterişli ama zarif havasıyla her alanda fark yaratabilir. Sürprizlerle dolu yeni modeller için bizi takip etmeyi unutmayın.